Merhaba Kozanlılar. Şu an Kozan Mahsullu yolundayız. Sürekli dile getirdiğimiz, gündeme getirdiğimiz Mahsullu yolunda seçim çalışmaları yaparken ne yazık ki kendi aracımızla kaza yaptık. Şu an gördüğünüz gibi Allah esirgedi. Basın danışmanım e, Soner Bey de arabayı kullanırken kendisinin freni tutmaması sonucunda yokuş aşağı geldiğini izah etti. Allah esirgemiş, Allah korumuş. Aşağısı uçurum, yan taraf dağlık ve araba tam ortada durmuş takla atık bir şekilde. Bu Mahsullü yolunu yaptırmak artık bize farz oldu. Seçilsek de seçilmesek de. Mahsullü yolunu yaptırmak için gerekirse ömrümüzü feda edeceğiz bu işe. Ömrümüzü vakfedeceğiz. Sizlerin desteği olursa inanın bu yolu üç yıl içinde yaptırmazsam milletvekilliğinden istifa edeceğim. İstifa edeceğim, istifa edeceğim.